Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle bu yumurtamızı açacağız. Şimdi kuaför ve yıkama var. İlk önce yıkayalım. Evet, şimdi şöyle alalım. İnşallah vallahi özel bir pet falan çıkar yani. Şu en yükseklerde olan. Gel. Hı? Aa. Bakın şimdi beynimi tırmanacağım. Bak hiç gitmeden oraya ışınlanıyorsun. Şak diye. Orada bu taktik çok işe yarıyor. Deneyin bence. Ama biraz bug'a girebiliyor. Onda bir sıkıntı yok. Çekilin çekilin çekilin. Ya nerede kuaför ya? Kuaför şurada. Bir dakika. Doğru mu gidiyorum? İnşallah doğru gidiyorumdur. Ana şurada olabilir mi? Bir bakalım. Aa orada orada. Niye en son koyarsınız ki? Bakın şimdi tam büyümek üzere. Hadi seni bir şeye koyalım. Sakal tıraş ne yaptı? Aa şuna bakın, bizimle aynı görevde. Ya adı neydi? Eşek. Bir dakika. Eşek. Bunun adına bakın. Eşek. Lan! Aferin ablacığım, beni de bir yıkar mısın? <laughs> Aferin bacım, beni de bir yıkasana. Arkadaşlar burada burada Hazal abla bunu nasıl alabiliyor? Hazel. Nasıl söylendiğini de unuttum. Dilim de sürtüyor. Ver ablacığım. Ablacığım versene. Ablacığım ver. Heh böyle. İyi ki vermiş. Size bir tane bile puan vermeyi düşünmüyorum. Aynen aldınız bakın.
Ne var? Bakın bir tane daha göre ne kazandıracak. Da milletin evinde sanırım büyüteceğim ben bunu ya. Milletin evine de bir gezelim mi? <laughs> Ben çok mutlu olurum milletin evinde gezersek. Şimdi şuradaki eve girmeyi düşünüyorum. Tabii beni alırsa. Küçülsek mi? Küçülelim. Pet gibi. <laughs> Ya. Aa. Galiba alamıyormuşuz küçülünce. Yeni petimle buraya gireceğiz. İnşallah beni İnşallah family falan yoktur. Bismillahirrahmanirrahim. Burada gizleneceğiz. Family bunlar. Kaç. Ablacığım kapıyı açsana bir. Ben çıkacağım. <laughs> Hangiden girdim ki? Gideceğim. Orada büyütürüz belki petimizi. İyi. Hadi şuradan gidelim. Koş koş nereye kadar? Bir dakika. Royal Pet'im denizde ilk düşünüyorum. Şimdi Royal Pet'ini nereye sokacağım? Vallahi ben zaten bir tane eve gidiyorum. Burada bir büyüyelim. Gözüm karardı. Hı? Hadi gidelim. Şimdi şuradan gideceğim. Taş. Taş gibi taş taş.
Oo, şu eve de bir gireriz. Ben geldim. Burada seni mutlu etmek için geldim. Ev gelecek mi? Güzel bir park ya. Burada bekliyorum. Gidiyorum bacım. Gezecek neyin var mı? Hı. Biraz diyeceğim. İnşallah param gitmez. Lan. Pardon arkadaşlar. Hayır. Şöyle bir girelim arkadaşlar. Güzelse biz de alırız. <laughs> Benim ileri olursa. Arkadaşlar direkt kapıda bekliyorlar. Boş bir ev yok mu ya? Herkes evinde mi? Doğru. Ben evime gireyim. Ne parça burada arasında. Burada parça veriyorlar. Ne eve gireceğiz? Arkadaşlar fakir biriyim ama yani fakirliğimi bile kanıtlamaya çalışıyorum. Fakir biriyim. Şöyle ev sandıysanız ev. Fakirhaneme gidi- doğru gidiyoruz. Fakirhaneme. İşte benim fakirhanem. Ben daha çok petlerle ilgileniyorum. Hadi uyu. Bir dakika. Oh, ne? Abi uçan benim. Hayır arka, arkadaşlar hep böyle gelecekse ben hep bin lira olanlardan alırım ya. Vallahi iyi oldu. Burada arkadaşlar birazdan yedek hesabıma gireceğim ve orada da pet çıkartacağım. Bence çok güzel bir pet. Burada bu bir şey de falan yapılabiliyor mu? Bakalım mı? Özel şeylerden falan.
Aga be. Uçamıyoruz. Baksana çok güzel. Uçan bir pet. Ay arkadaşlar pardon. Arkadaşlardan özür dilerim. İşte kapatacağım. Gel gel. Bir dakika. Şimdi yedek hesabımıza girelim. Hadi yedek hesabımıza girelim. Arkadaşlar tatlılığına bak. İki tane legend, bir tane de ultra, bir tane de normal var. Arkadaşlar şimdi diğer yedek hesabıma giriyorum. Bay bay. Kapat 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 kapat. Aa, kapat.